Evet arkadaşlar, pazar yenilendi. Şimdi yirmi bir bine Zivkovic yakalamayı deneyeceğiz. Yakalayamadık. Hadi abicim, Traore yakalansın. Traore'yi yakalamamız lazım. Bu arada arkadaşlar P G ailesine katılmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve bu tarz videoların devamı için ise gönderi bildirimlerini açabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydete basabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu tarz videoların devamı için ise videoyu bu şekilde beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve sizlere iyi seyirler diliyorum. Herkese merhaba P G ailesi. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'de haftanın etki oyuncularıyla coins kasmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bir coins kasma olacak. Bakalım snipe yapabilecek miyiz? Bu videoda snipe yapmakta birazcık daha fazla uğraşmayı düşünüyorum. Bakalım güzel bir şekilde snipe yapabilecek miyiz arkadaşlar? Öncelikle beş tane oyuncuyu birden arayıp, yani hepsini teker teker arayıp sizlere göstereceğim. Sonra da snipe taktiğini nasıl yapabilirsiniz? Hani bu oyuncularla snipe nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar? Bu arada yedi yüz like'ı geçersek bu videoda, hani bu videoları zaten az beğeni geliyor ama yedi yüz beğeniyi geçersek haftaya da bu videodan gelecek. Ama geçemezsek maalesef haftaya artık serimizi bitireceğim. Neyse arkadaşlar, haydi bakalım şimdi taktiğe geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyuncumuz Zivkovic. Şu anda yetmiş yedilik Zivkovic şuraya. Z'si arkadaşlar bu şekilde yalnız bu adamın Zivkov yazsanız yeterli. Buraya yetmiş yedi, şuraya da bir yetmiş yedi yazalım. Sonra arkadaşlar mevkisi neymiş? Mevkisine gerek yok. Hemen şöyle arayalım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şu anda pazarda yok ama bunu bulmak gerçekten çok kolay arkadaşlar. Hani ben bunu bu şekilde arayıp bulduğuma göre zaten normal kartta da yetmiş üçlük galiba, yetmiş dörtlük mü neydi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamın adı bu şekilde aranarak bulunabiliyor. Adam bu yani. Şimdi arkadaşlar ikinci adamımız Traore. O da yetmiş yedilik. Şöyle yetmiş yedi yap- yapalım. Bu arada arkadaşlar Traore'yi aramak için farklı bir taktik var. Traore yazın arkadaşlar. E'si birazcık değişik. Gerek yok onu bulmaya. Şimdi arkadaşlar buraya e, yedi bin beş yüz yazalım arkadaşlar. yedi bin beş yüz yazdığımız zaman gördüğünüz gibi çıkmadı ama adam aslında bu. Çünkü arkadaşlar buraya sıfırlarsanız, bir dakika, yedi bin beş yüz şöyle yapalım. yedi bin beş yüz ve yanına sıfır ekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane Traore çıktı. on beş bin on altı binden gitmiş. Ve arkadaşlar burayı sıfırlarsak gördüğünüz gibi Traore'ler doluyor yani. Pazarda bayağı bir Traore var ve yetmiş yedilik inform kartı da olduğu için etki kartıyla aynı reytingde olması bayağı bir kötü. Bu arada otuz bine de Traore bulduk ama almayacağım şimdilik. Ee, bakalım gitti mi? Bir daha bir kere yenileyeceğim bakalım. otuz bine Traore gitmiş mi? Bir bakalım ona. Evet gördüm. Yok, on beş bine gitmiş. on altı bine gitmiş. Bir dakika, onu ona denk gelmedik galiba. Bir dakika. Ha, gördüğünüz gibi otuz binlik daha gitmemiş. Neyse arkadaşlar, üçüncü oyuncumuz yetmiş sekizlik Ginkel. Bakalım yetmiş sekizlik Ginkel var mı pazarda? Şöyle Gink yazacağım. Evet, Gink yazdım. Aramamı yaptım. Gördüğünüz gibi yetmiş sekizlik Ginkel'i de bulamadım. Ama arkadaşlar bu şekilde aramanız gerektiğini kanıtını şu şekilde gösterebilirim. Gördüğünüz gibi Van Ginkel yetmiş beşlik, yani bu şekilde arayarak Ginkel bulunabiliyor. Fakat pazarda olmadığı için bizim karşımıza çıkmadı. Şimdi arkadaşlar en güzel kartlara geldik. Bence e, haftanın ya etki oyuncuları arasındaki en iyi etki kartı şu anda bu etki oyuncularında. Ama hepsi çok iyi değil. Tabii ki bir tanesi çok iyi. O da en son göstereceğim şimdi. Zaten biliyorsunuz. Şimdi ilk olarak Deulofeu Deolo yazalım.
Deulo, aynen Deulofeu. Böyle aramamızı yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz doksan bir bine demin ben görmüştüm. Gideceğini de düşünmüyordum ama gitmiş. Bir de iki yüz otuz bine var. Ee, bu adam artı on falan artarsa baya bir değerli olur. O yüzden arkadaşlar böyle maçını falan takip edin. Ee, uygulamalardan arkadaşlar zaten Maçkolik veya SofaScore iki tane güzel uygulama var. Ee, ben, ben grupta veya video olarak da paylaşabiliyorum bunların istatistiklerini. O yüzden arkadaşlar takipte kalın kanalı. Şimdi arkadaşlar diğer oyuncumuz ve bence en güzel oyuncu, hani artı on artarsa oyundaki en iyi oyunculardan biri olacak adam seksen beşlik Naldo arkadaşlar. Gerçekten fişek adam. Gördüğünüz gibi altı yüz bine var ve artı on artarsa bu adam altı yüz bin değil, kim bilir kaç olur arkadaşlar. Ben bunu paketten çıkarsam direkt maçını takip ederim yani. Bakalım ne zamanmış maçı hatta. on dokuz Şubat'taymış. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen toplu aramaya geçeceğiz ve toplu aramadan sonra da sizlere hemen snipe yapacağım sizlerle beraber. Biraz bakalım kimleri ucuza yakalayabileceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bunu sıfırlayalım ve şimdi üç tane altın oyuncuyu birden nasıl arayabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hepsini tek tek bu şekilde zaten yazıyoruz. Sonunda bir tane küçük bir taktik daha var. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere toplu aramayı gösteriyorum. Buraya ilk olarak Zivko yazın. Bakın tamamen benim yazdığım şekilde yazmazsanız arkadaşlar sıkıntı olabilir. Tamamen benim yazdığım şekilde yazın. Buraya Traore yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Traore. Burayı da kapatıyorsunuz. Diğer oyuncumuzun adı ise Ginkel'de. Göremedim, unuttum pardon. Şimdi Ginkel'de yazıyoruz. Gink yazsanız yeterli dediğim gibi. Buraya yetmiş yedi yapıyoruz arkadaşlar. Zivko, Traore ve Gink. Evet arkadaşlar, şimdi bir test edelim bakalım doğru mu aradık diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doğru bir şekilde aramışız. Şimdi e, yetmiş dört yapalım. E, Zivkovic'i de doğru aradık mı diye bir bakalım arkadaşlar. Garanti olalım. Aynen, Zivkovic'i de doğru aramışız. Şimdi arkadaşlar buraya yetmiş yedi yapıyoruz. Şimdi fiyatı arkadaşlar buraya yedi bin. Buraya da sınırsız sıfır ekliyoruz. Arama diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Traore burada yine çıkıyor. Ben bunun çıktığını bilmiyordum. Fakat santrafor ve sol orta sahayı seçersek bir de e, sağ orta saha hariç yani hepsini seçersek arkadaşlar arayabiliriz. Şimdi böyle hepsini seçiyoruz. Sağ orta sahayı kapatacağız. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece etki oyuncuları çıkıyor. Ben de pazar yenilenince arkadaşlar devam edeceğim. Şimdi sürekli ben bunu yenileyeceğim bakalım. Ee, ekranda kayıtta olacak zaten. O zaman ben aldığım zaman zaten göreceksiniz. Haydi bakalım arkadaşlar. Bakalım güzel bir oyuncu yakalayabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, pazar yenilendi ve on altı bin beş yüz Zivkovic yakalayabilecek miyiz? Maalesef yakalayamadık arkadaşlar. Traore'yi alsam mı ya? otuz bine, otuz bin de vermek istemiyorum ama verelim. Zaten kaçmış.
Evet arkadaşlar, pazar yenilendi. Şimdi yirmi bir bine Zivkovic yakalamayı deneyeceğiz. Yakalayamadık. Hadi abicim Traore yakalansın. Traore'yi yakalamamız lazım. Haydi haydi ve evet işte budur arkadaşlar. Traore'yi yakaladık ve arkadaşlar şimdi üç dört dakika sonra bir kez daha pazar yenilenecek. Pazar yenilendiği zaman arkadaşlar bir daha yakalamayı deneyeceğiz. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Maalesef Zivkovic kaçtı. Ama arkadaşlar Zivkovic seksen beşin üstüne çıkarsa efsane bir değeri olur. O yüzden arkadaşlar Zivkovic on altı bine yakalanması gayet güzel bir şey arkadaşlar. Umarım on altı bine, hatta otuz bine bile yakalanması çok güzel bir şey arkadaşlar. Umarım güzel bir fiyata yakalayabilirim. Haydi bakalım arkadaşlar, devam edeceğiz. Ee, tekrardan aradığım zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yenilendi pazar. Van Ginkel hadi. Abi yetişemedik Van Ginkel'e ya. Of. Evet arkadaşlar, otuz bin beş yüz hem Traore kaçırdık hem de otuz üç bine maalesef Van Ginkel kaçırdık. Neyse arkadaşlar, son bir kez daha deneyeceğim. Bakalım Van Ginkel veya e, kimdi diğerinin adı, Zivkovic veya Van Ginkel yakalayabilecek miyiz? Onların ikisinden birisini daha yakalamak istiyorum. Bakalım, umarım yakalayabilirim. Bir dahaki yenilendiği zaman devam edeceğiz. Bu sefer e, beş dakika içinde yenilendi gördüğünüz gibi. Traore'yi de almıştık. Bakalım bu yenilenince yakalayabilecek miyiz? Haydi bakalım abicim ya. Yanlışlıkla iki kere fazladan yeniliyorum arkadaşlar. Bir anda heyecan yapıyorum. Neyse arkadaşlar, haydi bakalım diğer yenilenmede devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bir otuz saniye sonra falan yenilenecek en fazla, yani otuz saniye içinde yenilenecek. O yüzden hemen burada gireyim dedim. Bakalım arkadaşlar yakalayabilecek miyiz? Hemen arkadaşlar şu anda full konsantre bir şekilde yeniliyorum. Bakalım, umarım çıkar karşıma. Haydi. Evet çıktı, hadi. Evet arkadaşlar, bir tane daha Traore'mizi yakaladık. Ee, videoda iki tane Traore yakalamış olduk. Bakalım e, siz neler yakalayacaksınız arkadaşlar. Bu taktikle yaptığınız, e, yakaladığınız oyuncuları Facebook grubumuza atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.